Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün 6 Şubat BİM indirimlerini inceleyeceğiz. Daha fazla güncel içerik için beğenip abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz mıknatıslı soket çorap. Kadın ve erkek seçeneği bulunan bu ürünün siyah ve bordo renk seçenekleri bulunuyor. Bu eğlenceli ürünün fiyatı 55 Türk Lirası. Yeni bir ürün olan Dost marka 200 ml kefir fiyatı 6 lira 75 kuruş. 50'şer milimlik 4 ayrı paketten oluşan sade ilikli kemik suyu 29 lira 50 kuruş. 1300 gramlık keçi boynuzu ve hurma pekmezi çeşitleri 79 lira 50 kuruş fiyatı ile kış ayları için stoklarda yerini alıyor. Boringer marka 7'li paket tavuk bulyonun fiyatı 19 lira 75 kuruş. 220 gram Tamek Ranch sos 24 lira 50 kuruş. 1 litrelik Dost salep fiyatı 29 lira 90 kuruş. Yine kış ayları için fırsat ürünü olan Ülker pastil çeşitleri 19 lira 50 kuruş. 24'lü tuvalet kağıdı 149 lira 50 kuruş. Renax 8 kilogram toz çamaşır deterjanının fiyatı 147 Türk Lirası. Yaklaşık 4 litrelik boyutu ile Perwoll sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 194 lira 75 kuruş. Pril sıvı bulaşık deterjan 91 lira 50 kuruş. Macromax fiber yer bezi 29 lira 75 kuruş. Arındırıcı kil maskesi 100 milimlik boyut ile 34 lira 50 kuruş. Aynalı çekmeceli organizer 245 liralık fiyatı ile fırsat ürünü olarak karşımıza çıkıyor. 1000 gram Aknaz lor peyniri 47 lira 50 kuruş. 5 kilogram efsane marka Osmancık pirinç 179 lira 50 kuruş. Bizim marka 500 gram margarin fiyatı 36 lira. Erpiliç piliç kadın budu köfte 1000 gramlık paketiyle 85 lira. Safir marka iyotlu tuz 1,5 kilogramlık paketiyle 8 lira 50 kuruş. 340 gram Tat marka mayonez 35 lira. Queen marka 3 katlı kağıt havlu 115 lira. Pure marka 50'li ıslak havlu 9 lira 75 kuruş. 650 milim Elidor marka şampuan 99 lira 50 kuruş. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi 54 lira 50 kuruş. Molped 16'lı pet 54 lira 50 kuruş. Daha fazla ürün için abone olmayı ve fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.